Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Müge Anlı'nın Proqramında İlginç Anlar Yaşandı. Yayında filtre kullanmadığı bilinen Anlı'nın kameranın sallanması nedeniyle filtresiz görüntüsü ortaya çıktı. Anlı'nın kamerada filtre kullandığı gerçeği hayranlarında büyük şaşkınlık yarattı. Müge Anlı'nın yüzündeki filtre kayınca yüzündeki kusurların gizlendiği ortaya çıktı. Daha önce yaptığı bir konuşmadan konuşmasında e, aynaya baktığın şu surat filtreyle şu surata geliyorsun. Bu ciddi bir psikolojik rahatsızlık. Ben size söyleyeyim. Bunun sonu intihara kadar varır sözleri yeniden gündeme geldi. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Umarım videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.